Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin aynil inayeti kenzil hidayeti imamın hadreti eminil memleketi tırazel huleli nasırel mileli taci şeriatı sultanı tarikatı burhanil hakikati zeynil kıyameti şemsi şeriatı şefiyel ümmeti alel himmeti keşfel ümmeti yevmel kıyameti sıracel alemin. Allahu asımuhu ve Cibril aleyhisselamu hadimuhu vel buraku merkabuhu ve kabu kavseyni makamuhu vel ma'budu maksuduhu şemsud duha bedrud duca nurul huda hayrul vera İmam-ı Müttekkin esfel asfiyai Muhammeden Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kıbletil arifine ve kâbetit taifine ve habibi rabbil alemin ve ala alihi ve sahabi ve trati tayyibine tahine ve sellem teslimen kesiren ya rabbel alemin. Amin. 19. söz 3. Reşha. Evet, burada konumuz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kainatın sırrını açıklıyor ve bütün akılları meşgul edip cevabını bulamadıkları üç müthiş sorunun cevabını en doğru ve en makbul şekilde veriyor. Evet, Kur'an ve sünnet olmadan ne akıl olur, ne fikir olur, ne huzur olur. Kur'an ve sünnete itiraz etmek Kur'an lisanıyla sapıklıktır ve neticesi felakettir. Allah bizleri Kur'an ve sünnete 1400 sene öncesi gibi iman eden ve gücü yettiğince hükümleriyle amel eden kimselerden eylesin, bahtiyarlardan eylesin diyorum. Yapacağımız dersin tesirini Yüce Rabbimden dilerim. Evet, 19. söz 3. Reşha. Bismillahirrahmanirrahim. Eğer istersen gel asr-ı saadete, mutluluk asrı olan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşadığı döneme, o yıllara, Ceziretül Arab'a, Arap Yarımadası'na, Medine'ye gideriz. Hayalen olsun onu, o yüce Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem vazifesi başında görüp ziyaret ederiz. Evet, hayalen gidiyoruz ve onu vazifesi başında ziyaret ediyoruz. İşte bak, hüsnü siret, ahlakındaki güzellikle ve cemali suretle, görünüşteki suretindeki güzellikle mümtaz, seçkin, üstün tutulmuş bir zatı görüyoruz ki elinde muciz nüma, elinde mucize gösteren bir kitap, Kur'an-ı Kerim, lisanında hakaik aşina, gerçeklere aşina, gerçek olan bir hitap, bir konuşma, bir sesleniş. Bütün Beni Adem'e, bütün insanlığa, belki cin ve inse ve meleğe, buradaki belki aslında gerçekte anlamında çevrilebilir, ihtimal değil. Bütün cin ve inse ve meleğe, belki bütün mevcudata, bütün varlıklara, var olan her şeye karşı bir hutbe-i ezeliyeyi, varlığının başlangıcı olmayan Yüce Allah'ın insanlara, cinlere, meleklere ve bütün mahlukata bir hutbesi olan Yüce Kur'an-ı Kerim'in emir ve yasaklarını tebliğ ediyor, bildiriyor. Sırrı hilkati alem olan, alemin, kainatın ve içindeki her şeyin yaratılış sırrı olan muammai acibanesini, çözülmesi çok zor olan acayip sırrı hal ve şerh edip, o çözülmesi çok zor olan acayip sırrı halledip, geniş bir şekilde izah edip, açıklayıp ve sırrı kainat olan, kainatın sırrı olan bilinmeyeni, tılsım-ı muğlakını, anlaşılması çok zor olan, anlaşılması çok zor olan şeyi, yani tılsımı fetih ve keşfederek, açarak ve açığa çıkararak, bilinmez, anlaşılmaz olmaktan çıkararak, bütün mevcudattan, kainat ve içindeki bütün varlıklardan sorulan bütün ukulü, bütün akılları hayret içinde meşgul eden üç müşkül, üç zor ve müthiş, dehşetli suali azim olan, büyük, çok zor soru olan, necisin, sen kimsin, nesin, bu dünyaya ne için gönderildin, nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun suallerine, sorularına mukni, ikna edici, makbul, geçerli, kabul gören doğru cevap verir.
Evet, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem daha peygamber olmadan önce, evet 40 yaşına kadar hep Muhammedül Emin diye, güvenilir Muhammed diye anılmış bir peygamberdir. Ömründe, hayatında hiç yalan söylememiş, hiç boş konuşmamış. Evet, istisna bir varlık. Kainattaki yaratılmış mahlukatın en üstünü, en akıllı insanların, ilim adamlarının, felsefecilerin, cinlerin çözemediği, cevabını asla bilmediği, bilemeyeceği üç sual var. Bu sualler: sen kimsin, sen nesin, bu dünyaya neden geldin, neden bu dünyada varsın? Bu birinci soru. Evet, hepsi aynı anlamda olduğu için bu şekilde açtım biraz. İkincisi, nereden geliyorsun? Üçüncü sual, nereye gidiyorsun? İşte Yüce Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem elindeki ilahi muciznüma kitap Kur'an-ı Kerim ile birlikte şu üç bilinmeyen suale en ikna edici, geçerli, doğru cevapları veriyor. Ruhlar alemi, kalu belada ruhların Allah'ı Rab olarak tanıyıp iman ve ibadet edeceğini, bunun için söz verdiğini, zamanı gelince ana rahminden dünyaya gelip Yüce Allah'a iman ve ibadet etmekle mükellef, yani sorumlu tutulduğu, bu dünyanın bir imtihan yeri olduğu, ölümle bu imtihanın biteceği, berzah yani kabir aleminin başlayacağı, kabirde sual, buna göre, yani bu sualin neticesine göre sefa veya cefa olduğunu, kıyametin kopup her şeyin yok olacağını, öleceğini, ardından bütün her şeyin, özellikle insanların ve cinlerin tekrar diriltilip mahşer yerine haşir meydanına toplanacağı, kıyametin, mahşerin, haşrin mahiyetini, mahlukatın oradaki hallerini, durumlarını, hesaptan sonra cennet veya cehennemin varlığını, cennet ve cehennemin mahiyetini, oraya gideceklerin durumlarını, hallerini tek tek o zat Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem anlatıyor, haber veriyor, zerre kadar sır bırakmıyor. Sen kimsin? Bu dünyaya neden gönderildin? Bu dünyada neden varsın? Sen nesin? Nereden geliyorsun? Bir gidiş var, nereye gidiyorsun? Evet, tereyağından kıl çeker gibi bu suallerin cevaplarını Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem elindeki muciznüma kitap olan Kur'an-ı Kerim'le birlikte veriyor. Evet, Bediüzzaman Hazretleri insanın yolculuğunun bir kısmını şöyle ifade ediyor.
İnsan bir yolcudur. Sabavetten, çocukluktan gençliğe, gençlikten ihtiyarlığa, ihtiyarlıktan kabre, kabirden haşre, haşirden ebede, sonsuzluğa kadar yolculuğu devam eder. Evet, burada her bir safhada sırlar var, bilinmezlikler var. Bütün en akıllı mahluklar toplansa bu suallerin cevaplarını veremezler. Fakat Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ortaya çıkıyor elinde mucizenuma kitapla, hasreten ölüm ve sonrasında ne olacağını ve dünyaya gelmeden önce neler olduğunu, bu şekilde insanın kim olduğunu, nereden gelip nereye gittiğini çok kolay bir şekilde ne yapıyor? Bildiriyor, haber veriyor. Demek ki ona vahyediliyor, ona bildiriliyor. Evet, sen kimsin, nesin, bu dünyada neden varsın, nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun? Şu üç sualin cevabını öğrenip bilenler, kabul edenler, hikmet sahibi olan insanlardır. Yani Allah'ın Hakim isminin tecellisine daha çok mazhardır bu kimseler ki bunlar müminlerdir. Kur'an ve sünnete göre iman ve amel edenler, Yüce Allah'ın kendilerine verdiği aklı, yedi sıfatı ki bunlar neydi? Hayat, irade, ilim, kudret, duyma, konuşma, görme gibi sıfatlardı. Latifeleri, duyguları, hasseleri suistimal etmeden yerinde kullanan ve kainatın halikini, yaratıcısını bilen, tanıyan bu müminler, Yüce Allah'ın Hakim, yani yarattığı her şeyi hikmetle bir güzel gaye ile yaratan Yüce Allah ismine en güzel ayna oldukları için bu hikmete mazhar olmuşlardır. Böylece bu üç çözülemeyen, bilinemeyen suallere suistimal etmedikleri fıtratları, kabiliyetleri ve Kur'an ve sünnete tabi olduklarından dolayı vakıf olmuşlardır. Allah böyle bir lütfu onlara bahşetmiştir. Demek şu üç sualin cevaplarına ancak hikmet sahibi olan gerçek müminler vakıf olurlar ve inanırlar ve bu inançlarında asla bir tereddüte düşmezler.
Bu bahtiyarlar hem dünya hem de sonsuz olan ahiret saadetine nail olmuş olan müminlerdir. Yüce Allah Celle Celaluhu cümlemize hikmet sahibi kullarından olmayı nasip eylesin diyorum. Kur'an ve sünnete 1400 sene öncesi gibi iman edip gücü yettiğince farzları yerine getiren ve haramlardan kaçınanlar olmayı nasip eylesin diyorum. Amin. Evet, dersimizin başında şöyle demiştim. Kur'an ve sünnete itiraz sapıklıktır. Neticesi de felakettir. Yüce Allah Celle Celaluhu bu hususta şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Allah ve Resulü herhangi bir meselede hüküm bildirdikten sonra hiçbir erkek veya kadın müminin o konuda başka bir tercihte bulunma hakları yoktur. Kim Allah'a ve Resulüne isyan ederse besbelli bir sapıklığa düşmüş olur. Ahzab suresi 36. Evet, daha önce zikrettim fakat burada yeri geldiğine inandığım için ibretlik iki kıssadan tekrar bahsedeceğim. Evet, Sultan II. Murat devrinde 1441 senelerinde Macaristan üzerine yapılan bir akında akıncı birliklerimiz pusuya düşürüldü ve birçok asker ile birlikte akıncı kumandanlarından Rüstem Bey de esir edildi. Rüstem Bey gayet yakışıklı ve zeki bir gençti. Macar kumandanı ondan hoşlandı ve kendi hizmetine aldı. Konağında ona bir oda verdi ve bütün şahsi işlerini ona havale etti. Gayet dindar olan Rüstem Bey şartlar ne olursa olsun beş vakit namazını bırakmaz ve vakti gelince hemen kılardı. Her işin üstesinden kolayca gelmesi ve kıvrak zekası sayesinde ibadetine kimse karışmıyordu. Macar subayının genç bir kızı vardı. Gayet güzel ve zeki olan bu kız Rüstem Bey'e aşık olmuştu. Fakat bir Müslümana olan bu hislerini kimseye söyleyemiyordu. Rüstem Bey'i uzaktan takip eder, bilhassa namaz kılarken gizlice onu seyreder, hayran hayran bakarak gözyaşları içinde Allah'ım bana da bu Osmanlı'nın dinine girip onun gibi ibadet etmeyi nasip eyle diye yalvarırdı. Genç kız bu aşk ve hasretten hastalanarak yatağa düştü. Hiçbir hekim onun derdine çare bulamadı.
Artık son anlarını yaşıyordu. Bütün ailesi başına toplanmışlar, gözyaşları içinde dua ediyorlardı. Kız bir ara gözlerini açarak esirimiz olan o Osmanlı'yı da görmek istiyorum dedi. Rüstem Bey'i hemen çağırdılar. Kız ona yaklaşmasını işaret etti ve yakınına gelince kulağına, bizim buralarda adettir, bir kadın ölünce mücevherleriyle birlikte gömerler. Ben ölüyorum, yarın mezarıma gel ve tabutumu aç, yanıma koyacakları mücevherleri al. Onları satarak parasını babama ver ve böylece hürriyetine kavuş dedi. Bir müddet sonra da bir şeyler mırıldanarak ruhunu teslim etti. Yüzü nurlanmış, sanki gülümsüyordu. Ertesi gün gizlice mezarlığa giden Rüstem Bey kızın mezarını açtı. Tabutun kapağını kaldırınca gördüğü manzara karşısında şok geçirdi. Tabutta yatan kendi babasıydı. Fakat bu nasıl olurdu? Kendi memleketi buradan bir aylık mesafede bir Anadolu kasabasıydı. Rüstem Bey biraz sonra kendini toparladı ve tabuttaki mücevherleri alarak mezarı kapattı. Ertesi gün çarşıya giderek mücevherleri sattı ve Macar subayına bu altınları vererek kendisini serbest bırakmasını istedi. Macar subayı, ben senin hizmetinden memnunum, İstersen burada hür olarak yanımda çalışmaya devam edebilirsin, İstersen memleketine dönebilirsin dedi ve bir emanname yazarak ona verdi. Rüstem Bey hemen yola çıktı ve haftalarca yol giderek memleketine ulaştı. Bir akşam üzeri evine geldi. Kapıda oğlunu gören annesi sevincinden az kalsın bayılıyordu. Bir müddet hasret giderdikten sonra Rüstem Bey babasını sordu. Annesi, oğlum baban sizlere ömür geçen ay vefat etti dedi. Rüstem Bey'in içine bir kurt düşmüştü. Tam olarak gününü ve saatini söyler misin anne diye sordu. Aldığı cevap onu daha çok hayrete düşürdü. Çünkü babası Macar subayının kızıyla aynı anda ölmüştü. Rüstem Bey o gece mezarlığa giderek babasının kabrini buldu. Yanında getirdiği kürekle mezarı açtı. Bir de ne görsün? Mezarda yatan Macar subayının kızıydı. Bembeyaz kefene sarılmış, yüzü ay gibi parlıyor, sanki Rüstem Bey'e gülümsüyordu. Daha taptaze duruyordu. Hemen mezarı kapatarak eve döndü. Ertesi gün annesinden babası hakkında bilgi istedi. Anne, babam nasıl birisiydi?
Oğlum biliyorsun baban hocaydı, talebelere ilim öğretir, camide vaaz verirdi. Fakat kendisi bunları tam tatbik etmezdi. En mühimmi de gece yarısı guslü icap ettiren durum olunca şu gusül olmasa ne iyi olurdu, gecenin bu vaktinde nasıl gusledilir, nereden çıktı bu diye söylenirdi. Rüstem Bey o zaman bu işin hikmetini anladı. Namaza aşık olan bir kafir kızına son nefeste iman nasip olmuş, bir farzı lüzumsuz gören bir hoca da imansız ölmüştü. Evet, böyle ibretlik kıssalar, olaylar yaşanıyor. Yine Kur'an ve sünnete itiraz sapıklıktır anlamında düşünürsek Allah muhafaza, bilerek bilmeyerek çok fazla konuşmayalım. Bazen İslami bir düstur vardır, aklımız almaz. Aklımızı ön plana çıkartıp fikir yürütmeyelim. Allah muhafaza imandan olabiliriz. Yine şöyle anlatılır. Hadis ilminde imam olan İbni Mende İsfehani rahmetullahi aleyh, Esma-i Sahabi kitabının müellifidir. Daha pek çok eseri vardır. Bu zat kendi yaşadığı bir hadiseyi şöyle anlatmıştır. Şam'da bulunan hadis alimlerinden birinin yanına hadis-i şerif dinlemek için gitmiştim. Önünde bir perde vardı. Yüzü görünmüyordu. Oturdum, perde arkasından hadis-i şerif okumaya başladı. Kendi kendime acaba niçin önüne perde tutuyor diye hayret ettim. Hadis-i şerif okumayı bitirdi. Benim İbn-i Mende olduğumu bilip bana, "Ey Eba Abdullah, benim perde arkasında oturmamın sebebini biliyor musun?" dedi. Ben de hayır bilmiyorum dedim. Sen ilim ehlindensin ve hadis ilmiyle meşgul olanlardansın. Sana anlatayım diyerek şöyle anlattı. Bir gün hadis ilminde imam olan hocalarımdan birinin huzurundaydım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin namazda başını imamdan önce kaldıran kimse başını Allahu Teala'nın merkep başına çevirmesinden korkmaz mı buyurduğu hadisi şerifi okudu. Bu hadis-i şerifi çeşitli ravi silsilesinden rivayet etti. Şahsımda bulunan şekavetten olacak ki kalbimde bu nasıl olur, bu nasıl olur diye bir şüphe uyandı. O gece uyandım, sabahleyin kalktığımda başım merkep başı şekline girmişti.
Bu sebepten ilim meclislerinden mahrum kaldım. İlim talebesi yanıma geldiğinde onlarla böyle perde arkasından konuşurum. Senin ilimdeki ve dindeki dereceni bildiğim için bu sırrı sana söyledim. Yalnız ben hayatta olduğum müddetçe bunu hiç kimseye söyleme. Ben vefat ettikten sonra anlat ki insanlar ibret alsınlar da hadis-i şerif dinlerken edepli olsunlar ve kalplerine şüphe getirmesinler dedi. Bunu kimseye anlatmayacağıma dair Allahu Teala'ya söz verdim, ahdettim. Sonra o zat perdeyi kaldırdı ve kendisini bana gösterdi. Bedeni insan bedeni, başı ise merkep başı idi. Bu hali o hayattayken kimseye söylemedim. Her şeyin doğrusunu en iyi bilen Allahu Teala'dır. Amenna ve saddakna. Evet, imani, İslami meselelerde itiraz olmaz, tereddüt olmaz. İmani, İslami meselelerde acaba, acaba olmaz. Bence, bana göre olmaz. Keşke, keşke olmaz. Yine imani, İslami meselelerde asla şaka olmaz. Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Allah ve Resulü herhangi bir meselede hüküm verdikten sonra, Allah ve Resulü derken Kur'an ve sünnet kastediliyor. Allah ve Resulü Kur'an ve sünnet veya Kur'an ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri herhangi bir meselede hüküm verdikten sonra hiçbir erkek veya kadın müminin o konuda başka bir tercihte bulunma hakları yoktur. Kim Allah'a ve Resulüne isyan ederse besbelli bir sapıklığa düşmüş olur. Ahzab suresi 36. Evet, Allah'ın hükmü Kur'an-ı Kerim'dir. Resulullah'ın hükmü ise nedir? Onun sünneti ve hadisleridir. Kim ki bu iki hüküm kaynağına inanırsa mümindir. İnanmazsa kafirdir. Evet, ayetin ifadesiyle de bu kimse sapık olur. Her kafir sapıktır. Her sapık da kafirdir. Allah cümlemizi küfürden muhafaza eylesin diyorum. Evet, bizim vazifemiz Kur'an'a ve sünnete hiç tereddütsüz inanmak, gücümüz yettiğince de tabi olmaktır. Yüce Rabbim Celle Celaluhu cümlemizi Kur'an ve sünnete hiç tereddütsüz tabi olan hakiki müminlerden eylesin. Kur'an ve sünnete muhalefet eden bedbahtlardan da bizleri korusun diyorum. Amin. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.